Çok teşekkürler. Yani muhteşem bir hava, ışıl ışıl güneş, baharın güzel yüzü bizimle birlikte. Bu güzel şehrin güzel insanlarıyla buluşmak benim için de mutluluk. Hele hele bir hizmet anında buluşmak benim için ayrı bir değer. Bugün Sancaktepe'deyiz. Sancaktepe'de Koru Park Sosyal Kafe, Koru ve Koru Park Oyun Sokağı'nın açılışını hep beraber yapacağız. Bizi burada izleyen, takip eden çok kıymetli komşularıma, hanımefendiler başta olmak üzere beyefendilere, sevgili gençlere, çocuklarımız gelmiş, onların o güzel gözlerinden öpüyorum. Dünya tatlısı çocuklarımız. Hayatta ne üretiyorsak onlar için üretmeye, milletimizin hiçbir evladını birbirinden ayırmadan üretmeye devam edeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki varsınız. Tabii bizi yalnız bırakmayan kıymetli milletvekillerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz, yine belediye başkanlarımız var. Çok değerli yönetici dostlarım, Büyükşehir Belediyemiz, ilçe belediyemiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız var. Ramazan ayındayız. Ramazan ayı mübarek olsun. Bu güzel ayın o bütün güzelliği evlerinize huzur, bereket, bolluk getirsin. Arzu ettiğiniz bütün iyiliklerin, ki bizim insanımız iyiliğe dua eder, bedduayı sevmez. Ben hayatta bir beddua cümlesi ya da kelimesi kurmadım. Yani beddua değildir ama çok kötülük görürsem Allah seni ihya etsin derim, Allah seni ıslah etsin derim, başka bir şey de demem. Yaradana emanet ederiz. Tabii ki yaşam içinde kötülüğe karşı mücadelede çelik gibiyiz, sarsılmayız. O ayrı.
Ve bu ülkede kötülüklere karşı hukukun, adaletin en üstün bir biçimde hizmet vermesini isteriz. Hizmet vermek isteyen adil Yüce Türk yargısının iyi insanları, hakimleri, savcıları bugünkü durumdan üzgün olduklarını, mutlu olmadıklarını ben biliyorum. Onların haberleri, bilgileri bana elbet ulaşıyor. Ama bazen bu kötü koşullardan ve ortamlardan sıyrılacağız, hep birlikte ayağa kalkacağız. Sancaktepe'nin bir mahallesindeki bir güzel hizmetin açılışına coşkuyla gelen bu insanlarımızın siyaset değil, hizmeti alkışlamak için bir araya gelişini ben de yürekten alkışlıyorum. Onun için bizim insanımız iyidir. İyiliği sever, hizmeti sever. Ben içten bir biçimde şunu söylüyorum belediye başkanı dostlarıma, yol arkadaşlarıma. Bu görev kutsal bir görevdir. Allah hiçbirinizi mahcup etmesin. Kimseye kolay kolay nasip olmaz. Hele hele İstanbul dediğiniz şehir bir ülke, bu ülkenin bir parçası, önemli ilçelerine hizmet eden kıymetli belediye başkanlarımızın bu hizmeti kutsaldır, bir ibadettir. Hakkını vermelisiniz, vereceksiniz eminim. Bir insanı bile ayırt etmeden insanına hizmet etmek, inancına bakmadan, giyimine, kuşamına bakmadan, etnik kökenine bakmadan bu cennet vatanın her insanı bizim yurttaşımız, eşit yurttaşımız. Her insanına sunulan hizmet bu ülkeye, bu devlete yapılan hizmettir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın, bize çok asil bir emanettir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yine atamızın bize çok önemli bir emanetidir. Bu sözler bize ışık tutmalı. Yurtta barış, dünyada barış bize çok güçlü bir emanettir. Tarihi geçmez, miladı geçmez. O bakımdan geçmişten bugüne baktığınızda aslında o kadar kutsal sözler, o kadar ulu bakışlar, güzel bakışlar bize emanet ki bunları koruyup muhafaza etmek bile bu canım memleketin bütün sorunlarını çözer. Ben onun için bu güzel hizmeti duyar duymaz Alper Başkanımın bu güzel açılışına eşlik ettim. Alper Başkanım diğer belediye başkanı arkadaşlarım gibi O da ilçesine güçlü hizmet sunmakta kararlı, enerjik, dinamik, bu yolda kendi yolculuğunu iyi pişirmiş, kendini iyi hazırlamış kardeşlerimden bir tanesidir. Ve uzun yıllardır hani doğma büyüme yaşadığı bu güzel ilçede hizmetlerini sunarken coşkuyla nasıl hareket ettiğini de gözlerinden okuyorum. Bu manada tabii ki iyi bir kadro, iyi bir yönetim, iyi bir mühendislik, iyi bir hizmet süreci, dayanışma ruhu, bu ilçeye hizmet etmek isteyen insanları yine yüreğini okşayarak yönlendirmek, onlardan hizmet almak, o hizmetleri vatandaşla buluşturmak, yine o vatandaşlarla bu buluşmada onların da buradan feyiz almaları ve ondan sonra da herkesin mutlu bir biçimde bu işten gururla ayrılmaları. İşte bunları yapmak belediye başkanının işi. Alper Başkanım da bu işi iyi başaran belediye başkanlarımızdan birisi. Onu tebrik ediyorum. Yolu bahtı açık olsun. Tabii bütün bu iyilikleri, güzellikleri anlatırken İstanbul'umuza hizmette, İstanbul'umuzun hizmetine sunmakta gurur duyduğumuz metrolarımızdan kreşlerimize, kent lokantalarımızdan bütün sosyal yardım ve desteklerimize, bu şehrin parkını, bahçesini, atığını, ulaşımını dert edinen bir yerden mücadele etme duygumuz. Bakın eksik olan ne? Hizmette, hizmet yolculuğunda yarışılır. Ama yarışın birbirini engelleme kısmı kadar ayıp, abes bir şey yoktur. Yani şöyle <laughs> kıskanıyor, doğru söylüyorsun. Ha şunu da söyleyeyim. Ablamız güzel bir şey hatırlattı. Yani bazen bunu anlatıyorum, yanlış anlamayın. İnsanın kendini övmesi diye bir şey asla olmasın. Sevmem o duyguyu ama inanın vallahi de billahi de kimseyi kıskanmadım. İyiyle yarıştım. Ben herkese, buradaki güzel çocuklarımıza ve gençlerimize çok iyi bir örneği gördüğünüzde onunla yarışın. Onu geçmek için uğraşın. Ama kıskançlık kötü bir şey. Kıskançlık sonra ihtirasa dönüşebilir. Hırsa dönüşebilir. Bu sefer çelme takmaya başlarsınız. Faul yapmaya başlarsınız. Sevimsiz olursunuz. Hele hele, hele hele topluma, millete hizmette kıskançlık olur mu? Birbirini engellemek olur mu? Bakın söylüyorum, örnek, örnek. Ülkenin ekonomisi kötü, öyle değil mi?
Emeklilerimiz çok büyük sıkıntı çekiyor. Dar gelirliler, öğrencilerin okulları için yarattığımız, ortaya koyduğumuz burs imkanlarının nasıl yüreklerine su serptiğini ben yaşıyorum. Ama buna rağmen ben ne istiyorum şu an biliyor musunuz? Hükümet ekonomi yönetiminde keşke başarılı olsun. Hükümet ekonomi yönetirken bakanları keşke bu yolda güçlü bir hamle yapsınlar, ekonomiyi iyileştirsinler. Ekonomi kötü olsun diyen bir kişi olur mu aranızda? Mümkün mü? Ekonomi iyi olsun. İster hükümet yapsın, ister başkası, önemli değil. Bu ülkenin ekonomisi iyi olacak. Bu ülkenin adalet sistemi iyi olacak. Bu ülkenin liyakat sistemi iyi olacak. Bunlar iyi olacak. Biz iyiliklerde yarışacağız. Ama şunu söyleyeyim. Bütün bu söylediğim güzel duyguların, yönetim sisteminin insanını önceleyen, insanını yaşatan, insanını güçlendiren ve bir yöneticinin vatandaşa karşı sorumlu olduğu, güler yüzlü, iyi niyetli baktığı bir ülkeyi var etmek için bu kardeşiniz, bu yol arkadaşınız kararlı bir biçimde sizlerin onayıyla Cumhurbaşkanlığı yoluna çıkmıştır. Buna kimse engel olamayacak. Bunu Allah şahit, Allah şahit, sizler de şahitlik yapın. Sancaktepe her yerde söylüyorum. Benim herkes şahitliğimi yapabilir. Böyle söylemiştin, böyle yapıyorsun. Böyle söylemiştin, yanlış yapıyorsunu da yarın yüzüme gelin söyleyin. Allah şahit, bir Allah'ın kulunu birbirinden ayırt etmeyeceğim ve benim yol arkadaşlarım da diyecekler ki böyle adil bir insanın, böyle çalışkan bir insanın, böyle sevgi dolu bir insanın yol arkadaşı olduğum için mutluyum, onunla gurur duyuyorum. Hepinize bunu dedirteceğim. Bundan hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Sevgili dostlarım, sağ olun, hep birlikte umuduz. Ha şunu söyleyeyim. Ekrem'e çelme takacaklar. Ekrem'i engelleyemeyecekler. Ekrem'i şunu yapacaklar, bunu yapacaklar. Şu saçımın teli bile titremiyor. Şu saçımın teli. Şu saçımın teli.
Bakın söyleyeyim. Korkaklar korkutmak için uğraşır, korkaklar. Biz korkmayız, kimseyi de korkutmuyoruz. Sadece sandığa çağırıyoruz. Gel hesaplaşalım, mertçe hesaplaşalım, mertçe, mertçe. Şimdi yarın hafta sonu bu güzel cuma günü, mübarek günde hem Sancaktepe'de hem Ümraniye'de, ardından Kadıköy'de metro projesinden parka, işte sosyal hizmetler, özellikle bağımlılıkla mücadele gibi alanlardan diğer hizmetlerimize geziler yapacağım. İnşallah bu akşam da güzel bir hemşerimizin evinde iftara misafir olacağım. Hafta sonu yine 23 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin ön seçime eksiksiz gitmeleri için ve oradaki oylamanın eksiksiz olması için ziyaretlerimi tamamlamak adına yarın Ankara'ya, Trabzon'a, Pazar günü de Diyarbakır'a ve Erzincan'a gidip kalan illerimizi ziyaret edeceğim. Onur duyarım ama başka bir aileye söz verdim. Başka bir zaman iftarı sende açarız. Tekrar Ramazan ayınız mübarek olsun. Güzel güzel günlere vesile olsun. İnşallah bayrama 23 Mart'tan sonra muhteşem bir bayram havasıyla gireceğiz. Göreceksiniz. Sizler çok güzel günleri hep birlikte yaşayacaksınız. Hepinize söz veriyorum. Şimdi ben tabii Sancaktepe Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde buradayız ama özellikle belediye başkanı arkadaşlarım burada. Ataşehir Belediye Başkanımız, Kadıköy Belediye Başkanımız, Kartal Belediye Başkanımız, onları yanıma davet etmek istiyorum. Çekmeköy Belediye Başkanımız, Eyüp Sultan, Beylikdüzü, eksiğimizi Adalar Belediye Başkanımız. Şimdi belediye başkanlarımızı niye çağırdım Alper Başkanımızla birlikte? Çünkü onlar bize güç katan dostlarım. O başkanlarımızı yanımıza davet ediyorum.
Gel yanıma. Geri çık gelsinler. Yok.
Şunu söyleyeyim, belediye başkanlarımızdan büyük güç alıyorum ama en iyi onlar biliyor. Bu kardeşiniz 39 belediye başkanına eşit davranıyor. Hiçbirini birbirinden ayırmadı. Mesela bir başka ilçeye, başka bir siyasi partinin yönettiği bir ilçeye ziyarete gittiğimde o belediye başkanını her gittiğim yere davet ediyorum. Gelmiyorlar, o ayrı. Kendileri bilir. Gelenler de var, teşekkür ederim. Ben partileri ayırmam. Bu belediye başkanının her birisi milletin oyuyla seçildi. Başka partinin adayı da milletin oyuyla seçildi. Ayırt etmem. O bakımdan bunu ayırt eden, kişileri ayırıp ona göre yargıyı ya da bir takım uygulamaları farklı bir şekilde yönlendiren insanların aklına diyorum ki sizin o kötü aklınız biz göreve geldiğimiz günden itibaren bu ülkeyi terk edecek, bu ülkenin üzerindeki kara bulutları hep beraber yok edeceğiz, hep beraber. Ben bu vesileyle haksızlığa uğrayan Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer'i, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ı ve Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler'i buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Onların özgürlükleri için de mücadele edeceğimi buradan tekrar beyan ediyorum. Ve yine bugün bizi yalnız bırakmayan hem milletvekillerimizi hem Yüksek Disiplin Kurulu üyemizi, Kadın Kolu Başkanımızı, İl Kadın Kolu Başkanımızı buraya alalım. Onlar da sizleri selamlasınlar. Buyursunlar milletvekillerimiz. Şimdi sizleri selamlayacaklar. Hanımefendiler buyurun lütfen. Nasılsınız? Gördünüz, başkanların kadın olduğunu ama vekillerimiz ve diğer yöneticilerimiz erkek, pardon. Kadınlar daha baskın. Biz bu arada bu eşitliği de sağlayacağız. Başta kızım için, eşim için, annem için, kız kardeşim için söz olsun. Bu ülkede siyasette her ortamda kadının emeğini erkeklerden aşağı tutmayacak bir yönetim ortaya koyacağımızın da sözünü veriyorum.
Evet, Allah bizi utandırmasın. Alper Başkanıma teşekkür ediyorum. Hizmeti hayırlı uğurlu olsun. Ülke Hanım, siz de gelin, sizden bizim Büyükşehir Meclisimizin ilk kadın grup başkan vekili. Onun için alacağız. O kadın sayısı artsın. Birazdan tabii ilçe başkanımız şey için gelecek, kurdele için diğer yöneticilerimiz. Ama bu vesileyle Alper Başkanımızı tekrar tebrik ediyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hizmeti hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Şimdi kurdele kesmek için Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Aysemin Gülmez, milletvekillerimizden Nimet Özdemir, Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu, Belediye başkanlarımızdan Çekmeköy Belediye Başkanı Çerkez, Ataşehir Belediye Başkanımız.
Git git.